Bu haftaki konumuz cam filmleri ve Ahmet Kaya cam filmlerinin aksesuardan ziyade güvenlik ve sağlık açısından önemini anlatıyor. Sevgili seyirciler, yaz geldi biliyorsunuz, yazın klima kullanımı arttı ve güneşin zararlı etkilerinden bahsedilmeye başlandı ve herkes de genelde koruyucu kremler sürüyor. Ancak otomobilimiz için ne yapabiliriz diye soracak olursanız işte cam filmleri bu noktada ortaya çıkıyor. Sadece bir aksesuar değil, aynı zamanda hem güvenlik hem de sağlık açısından faydalı bir aksesuar cam filmleri. Ancak ne yazık ki şu anki yönetmeliklerde yasak olarak geçse de eminiz ki ilerleyen dönemlerde bunun faydaları anlaşılacak ve serbest olacak, aracın bir parçası olacak, ceza yemeyeceğimiz bir parçası olacak. İşte bu konunun uzmanı Ahmet Kaya bizlerle birlikte cam filmlerinin aksesuar olmanın ötesinde ne işe yaradığını bize hem ölçümlerle anlatacak hem de detaylı bilgi verecek. Evet, cam filmleri nedir, ne işe yarar, ne gibi etkilerden bizi korur?
Murat Bey, biraz önce de bahsettiğiniz gibi cam filmleri hani aksesuar olarak geçiyor ama aksesuarın dışında biraz da ihtiyaç. Aslında ihtiyaç. Neden? Çünkü zaten zararlı ışınlardan korunmak, yakıt sarfiyatını azaltmak, güvenlik amacıyla işte hırsızlık, kapkaç gibi güvenlik amacıyla ya da kaza anındaki cam parçalanmalarının dağılmasını engellemek amacıyla ve bir yandan da işte çevreye olan karbon salınımımızı azaltmak amacıyla cam filmlerini kullanmamız gerekiyor. Ama dediğiniz gibi hani yönetmelik olarak biraz sakıncaları var. Bu noktada bizim kullanıcılara önerimiz oldukça açık tonlar ama ihtiyacı görebilecek tonlar. Burada nedir amaç? Dediğimiz gibi birincisi zararlı ışınlar, ultraviyoleye karşı korunmak. İkincisi ihtiyaç olan ki yakıt, biliyorsunuz yakıt sarfiyatı çok yüksek seviyelere çıkmaya başlıyor. Yakıttan tasarruf. Bu da ekonomik olarak cebimizdeki paranın cebimizde kalması amacıyla.
Tabii klimayı daha az çalıştırdığımız için.
Aynen öyle, aynen öyle. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Havuz problemi gibi. Havuzun dibi delik, siz doldurmaya çalışıyorsunuz ama bir türlü dolmuyor. Bu da aynı şekilde içeriye ısı giriyor ama siz onu soğutmaya çalışıyorsunuz devamlı. Dolayısıyla motora yük biniyor ve yakıt harcamaya başlıyorsunuz. Giren ısıyı kestiğinizde klimanız daha az çalışmaya başlayacak. Motorunuzdan daha fazla performans almaya başlayacaksınız. Aynı zamanda da işte yakıt sarfiyatından dolayı paranız cebinizde kalacak.
Bu elektrikli araçlarda daha da büyük önem kazanıyor, değil mi?
Tabii elektrikli araçlar için klima kullandığınız zaman pilden harcamaya başlayacaksınız, bataryadan. Pili nasıl dolduracaksınız? Gideceksiniz bu sefer yine enerji kullanmaya başlayacaksınız. Artı elektrikli araçlarda mesafe.
Kullanım mesafesi azalmaya başlayacak. Bu sefer daha sık şarj ihtiyacı doğacak. O yüzden de elektrikli araçlarda olmazsa olmaz aksesuar değil de ihtiyaçlardan bir tanesi bu ürün.
Evet, ne gibi özellikleri var demiştik cam filmlerinin? Siz az önce ısıdan bahsettiniz. Başka ne gibi işlere yarıyor?
Evet. Şimdi burada bir müşterimizin aracı var. Kendisi çocuklu bir müşterimiz. Arkada çocuk koltuğu da var. Bilinçli bir müşteri. Çocuk koltuğu da var. Tamamen ısı izolasyonu ve ultraviyole korumasına yönelik bir çalışma istedi bizden. Aynı zamanda da işte aracın içi gözüksün, orijinalliği bozulması ve trafikte de sıkıntı yaşamayayım diye taleplerde bulundu. Bizim bu araç için seçtiğimiz ürün oldukça açık tonlara, yani %50'ye yakın ışık geçirgenliği olabilecek bir ürün ve aynı zamanda da %99 üzerinde ultraviyole koruması sağlayacak bir ürün. Kendisi için hayli hayli yeterli olacak. Ürünü zaten renk olarak da bir yerden sonra çünkü zevke bağlı. Çünkü yani o aracı güzelleştirme olayını en son düşünmemiz gereken bir detay. Renk olarak da kendisinin tercihinde bulunduğu bir ürün. Uygulamasını yapacağız birazdan.
Yani aslında cam filmlerinde renk en son detay ve illa işe yaraması için de o kopkoyu simsiyah olan cam filmlerine aslında ihtiyacımız yok değil mi? Yani gerçek cam filmi açık tonajda olup yine ışık geçirgenliği, ısı geçirgenliği, ultraviyole geçirgenliğinde bize fayda sağlayabiliyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Tabii renk olarak zaten en son düşünmemiz gereken, tercih etmemiz gereken şey renk.
Hı hı.
Sizin ihtiyacınızı görecek UV koruması %99, %100 var mı? Var. Isı izolasyonu yeterli seviyede mi? Var. Parlaklığı, berraklığı malzemenin, çünkü berraklık trafik esnasında biliyorsunuz göz hareketleri böyle milisaniyelerde olacak. Net bir görüntü olması lazım. Artı tabii bir de malzemenin kalitesi, çünkü kaza anında işte yanmayacak, rahat rahat içeriden dışarıya çıkış sağlayacak. Bu tip özellikleri de olması lazım.
Evet, bu standart bir cam. Şu anda hiç uygulama yapılmamış. İsterseniz bunu bir ölçelim.
Olur.
Standart bir cam nasıl değerler veriyor?
Tamam.
Sonra bir de bir uygulama yapalım. Bu cam filmi açık renk tabir ettiğiniz ama diğer bütün fonksiyonları yerine getirecek cam filmini buna uygulayalım. Bir de öyle ölçelim bakalım arada nasıl bir fark var.
Tamam. Ölçüm aletimizi alalım. Bu ölçüm aletinde biz ne ölçebiliyoruz? Ultraviyole geçirgenliğini, ışık geçirgenliğini, infrared geçirgenliği ki infrared ısı ile ilgili olay. Bir de gölgeleme katsayısını ölçebiliyoruz. Açtığımızda aletimiz çalışmaya başlıyor. Işınlarla ölçüm hepsi şu anda %100 değerlerde. Camımızı ölçelim. Camımızda ultraviyole geçirgenliği şu anda %42 oranında. Işık geçirgenliği %78, ısı %34'lerde, gölgeleme katsayısı 0.56 civarında. Bir de uygulama yaptıktan sonra önce bakalım bunlar ne seviyede nerelere geliyor. Ondan sonra renk olarak sizin bir fikrinizi alırız bakalım.
Evet, hemen uygulamaya geçelim o zaman.
Görmüş olduğunuz gibi en açık renkli cam filmlerinden bir tanesi bu araca uygulandı. Şimdi bu camı ölçelim.
Uygulamamız bitti. Makinemizi yine açıyoruz. Kalibrasyonu yaptı. Evet, durduralım. Ultraviyole sıfıra düştü.
Yüzdü.
Işık geçirgenliği de %36'larda gayet iyi. İnfrared %18'e kadar düştü. Yani gelen ısının neredeyse 5'te 1'i girer vaziyete geldi. Gölgeleme katsayısı da yarı yarıya düştü aşağıya. Dolayısıyla seçilen bu seri, hani müşterimizi de aslında tebrik ediyoruz. Seçilen bu seri hakikaten ihtiyaca yönelik tam anlamıyla ne ihtiyacı varsa onun çözümü bir ürün olarak aracın üzerine uygulandı.
Evet, şu anda içerisi de oldukça net gözüküyor. Tabii ki ışık yansımaları hani olabilir ama normalde gün ışığında bakıldığında şu an ben aracın içindeki bütün parçaları net bir şekilde görebiliyorum.
Evet.
Dolayısıyla diğer araçlar için de bir engel teşkil etmiyor.
Tabii trafik içinde bir sıkıntısı olmayacak.
Aracın evet güvenlik anlamında da sıkıntısı yok.
Ayrıca gece tabii gece kullanımında da karanlık ortamlarda kullanımında da içeriden dışarıya dikiz aynalarını rahatlıkla görebilecek. Dolayısıyla tamamen ısı, ultraviyole ve diğer korumalara yönelik bir uygulama oldu.
Evet, çocuklar için de oldukça faydalı. Sanırım siz uygulamalara diğer camlarda da devam edeceksiniz.
Aynen öyle, aynen.
Bu renklendirilmiş bir cam.
Evet.
Ona da herhalde en açığından uygulanacak.
Tabii yine aynı şekilde açık malzemeden oraya uygulanacak. Çünkü burada amaç görsellik değil, tamamen ultraviyoleye karşı korunmak, zararlı ışınlara karşı korumak ki çocuklarımızı korumak. Kazağında, olası kazalarda parçacık tesirine karşı korumak. Bir de aracın genel ısı kontrolünü sağlamak amacıyla.
Evet sevgili seyirciler, Ahmet Kaya'ya verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Umarız yanlış kullanımlara yol açmaz bizim anlattıklarımız. Dediğimiz gibi koyu renkli, simsiyah, aracın içinin gözükmediği cam filmlerine biz de karşıyız. Güvenlik anlamında büyük sıkıntı doğuruyor. Ancak doğru amaç için kullanılan, görmüş olduğunuz gibi en açık renkli cam filmini uyguladık ve istediğimiz sonucu aldık. Bizi zararlı etkilerden, zararlı ışınlardan korumayı başardı. En açık renkli cam filmi bile. Buradan biraz da hükümete de seslenmek lazım.
Doğru kullanılan cam filmlerine lütfen artık siz de onay verin diyoruz. Ki bunun sağlık içinde hem de ekonomi içinde büyük faydası var. İlerleyen bölümlerde size yine değişik konularda bilgiler vermeye devam edeceğiz.